Mersin'in tüm ilçelerinde içme suyu yatırımlarına hız veren MESKİ'nin Erdemli ilçesi Şahna Mahallesi'nin uzun yıllardır devam eden içme suyu temini sorununun çözümü için başlattığı çalışmalar sona erdi. Çalışmalarının tamamlanmasıyla mahalle sakinlerinin uzun zamandır yaşadığı yetersiz içme suyu sorununa son verildi. Yatırım tutarı 2 milyon 276 bin lira olan içme suyu imalatları kapsamında Üzümlü Mahallesi'nde bulunan mevcut su deposundan yapılan terfi merkezi ve yaklaşık 4,5 kilometre terfi hattı vasıtasıyla yeni yapılan 100 metreküp su deposuna içme suyu iletiliyor. Şahne deposundan döşenen yaklaşık 11,5 kilometre şebeke hattıyla mahalle sakinlerinin evlerine yeterli debide içme suyu temin ediliyor.
Şahna Mahalle Muhtarı Cumali Toker. Köyümüzde daha önce hiç içme suyu yoktu. Vatandaşlar içme suyunu bu civar köylerden tankerle, taşımayla getiriyordu. Sağlıksız bir suyumuz vardı. Ama şimdi Vahap Seçer Başkanım göreve geldiği ilk günden itibaren yoğun bir çalışmayla köyümüze içme suyunu getirdi. Sevinçliyiz, mutluyuz. Güzel, kullanabilir bir içme suyumuz oldu.
Daha evvelki yıllarda çok söz verdiler. Yapamadılar. Bizim yaylalardan, bu Toros dağlarından, çevre köylerdeki akarsulardan tankerle su getirip içiyoruz bugüne kadar. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer, ben göreve gelirsem buranın su ihtiyacını karşılayacağım. Söz verdi. Çok iyi bir hizmette bulundular. Şükür şimdi suyumuz geldi.
Bu suyun geldiği köyden buraya gelin geldim. Gelin geldim ama sürekli bir çeşmeden su çekmek zorunda kaldım. Şimdi kollarım kalkmıyor su çeke su çeke. Biliyorsunuz elimizde çamaşır yıkıyorduk, bulaşık yıkıyorduk, her şey elimizde. Ama yetmiyordu. Bütün gençliğimiz çeşme yollarında harap oldu. Sağ olsun, var olsun Vahap Seçer.
Maşallah, maşallah, maşallah. Allah'ım bir Allah.